Ne olduğunu anlamadık Zeyno Ana. Bir telefon geldi amcama. Arkasından kıyamet koptu.
Ya hem de ne kıyamet.
Gülnaz'ı hiç öyle görmemiştim. Çok şaşırdım.
E amcamın üstüne o kadar gelmeyecekti. Hata etti.
Ne vardı büyütecek anlamadım.
Kıskançlık.
Kıskanmanın da bir mantığı olur ama Zeyno Ana.
Kadınlar hep erkekleri kaçıp gidecekmiş gibi düşünürler. Her erkek öyle olmaz kızım. Leyla.
Efendim hanımım.
Hadi sofrayı hazırla çocuğum. Hakkı da gelir şimdi.
Tamam, hemen hazırlarım.
Aa, amcam da geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın amca?
Nereden?
Dolaştım.
Nerede? Merak ettim oğlum. Çocuklar anlattı olup biteni. Aklım kaldı. Yoksa hevesli değilim nerede gezip tozduğuna. <laughs>
Vallahi bilmiyorum nerede gezdiğimi. Kafam bozuktu, bakmadım. Bir ara bir tabela gördüm karşımda, Gaziantep sekiz kilometre.
Ne?
Belki de beş. Karıştırmış olabilirim.
Hakkı.
Abla ısrar etme, bitti bu iş.
Başka bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksen? Memleketimize gelmiş bir garip. Kapımıza sığınacak, yardım isteyecek. Biz de Gülnaz Hanım'ın ağzına bakacağız. Hak Kraliçe Hazretleri münasip görürse.
Hakkı.
Bitti, bitti abla, bitti diyorum. Kurcalama artık.
Tamam. Anladık. Bitecekse biter. Ama böyle değil. Usulüyle.
Neymiş usulü?
Git konuş Gülnaz'la.
Nesini konuşacağım?
Ya ilk ciddi kavgada sırtını dönüp giden bir kişi olarak görünmek ister misin? Hadi. Yakışanı budur. Ayrılmanın da bir adabı var. Dellenmeden tabii. Olmaz diyorsan kimse gırtlağına çökmüyor aslanım.
Zeyno Ana haklı amca. Ne derler bilirsin. İçilmiş kahvenin hatırı vardır.
Tamam. Gidip konuşacağım.
Peki bu Gülnaz'la aranızın bozulmasına sebep kim bu kadın?
Ya işte garibanın teki.
Nasıl garibanın teki?
Abla kurcalama işte, garibanın teki, kadının teki yardım istedi, kapımıza sığındı. Gittik yardım ettik, anlattık.
Kim diyorum Hakkı, kim?
Ya kimse kim? Ha ne fark eder ki? Kadının teki yardım istedi.
Gülnaz'ın seni kıskandığına göre bir şey var. Kim bu kadın?
Ya ne yapacaksın kim? Aha soru bankası başladı yine.
Yahu sen çocuk esirgeme kurumu musun? Yardım kampanyası mı yapıyorsun?
Ya yok bir şey abla. Kadıncağızın teki açtı, yardım istedi, gittik yardım ettik ha.
Yahu kimdir? Hırlı mıdır, hırsız mıdır? Kimdir ulan bu karı? Kim?
Zeyno Ana.
Kim?
Şş, sus. Ne?
Nasıl sus? Kim söyle bakayım kim?
Ya çocuk nereden bilecek abla? Ben konuştum telefonda.
Kızın kıskandığına göre kadın kim kim?
Bırak kimse kim.
Ver şu telefonu! Ver telefonu! Ver şunu!
Ya bir bırak, kapat telefonu. Ne yapacaksan telefonu?
Gülnaz'ı arayacağım. Soracağım kim bu kadın? Niye kıskandı?
Ya tamam işte gidip konuşacak mı Gülnaz'a? Tamam kapat.
Amca.
Arama Gülnaz'ı Mülnaz'ı.
Tamam tamam oturun siz. Amca.
Kal sen.
Japonlar gidince eski otelimize dönecek miyiz?
Ha? Aa, bilmem. Burası da rahat bir yer canım.
Açsana anne telefonu, niye açmıyorsun?
Ne var yine?
Yediğin dayak az mı geldi? İlla gebertecek misin kendini?
Bir dakika. Bir daha beni arama.
Hakkı'nın forsu bayağı işe yaradı demek. Polis evine yerleşmene yaradı. Bana bak. Söyle o sana fazla yanaşmasın. Yoksa ikinizi de...
Hastasın sen. Sanıyorsun ki herkes senin gibi sapık ve hasta. Kimse benim peşimde değil. Ben çağırdım onu, tamam mı? Ben.
Allah belanı versin.
Bir daha sakın arama beni.
Kimdi o konuştuğun anne?
Birisi oğlum.
Kim?
Baban. Anladın mı? Baban. Beni bu hale getiren de baban. Araba falan da çarpmadı bana. Beni baban kaçırdı ve saldırdı. Anladın mı şimdi ha? Anladın mı? Özür dilerim canım. Ben sana bağırmadım. Bunu biliyorsun değil mi? Ha?
Evet, biliyorum anne.
Efer beni gurbetiye beke.